Selamun Aleyküm. Çok kıymetli Şanlıurfalı hemşerilerimiz. Malumunuz 31 Mart yerel seçimlerinde bizlere vermiş olduğumuz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Bu süre içerisinde çok kıymetli çalışmalarınız oldu. Şanlıurfa'nın geleceği için, Şanlıurfa'nın çıkarları için, Şanlıurfa'ya hizmet konusunda yapılmış olan belediye seçimlerinde Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi çok kıymetli bir görevi bizlere yüklediniz. Daha sonra Şanlıurfa'nın en önemli ilçelerinden biri olan Karaköprü ilçemizi de bizlere destek olduktan sonra burada da Yeniden Refah Partisi'nin kazanması için mücadele verdiniz. Vermiş olduğunuz bu mücadelelerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Sizlere teşekkür ediyorum. Ahlaklı belediyeciliğin Şanlıurfa'da devam etmesi, Şanlıurfalıların hak ettiği hizmetleri alabilmesi için var gücümüzle çalışacağımıza Şanlıurfalı hemşerilerimize söz veriyoruz. Allah'ın izniyle yaşanılabilir bir Şanlıurfa yaratmak için var gücümüzle Yeniden Refah Partisi çatısı altında bütün hünerimizle çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bize inansınlar, bize güvensinler. Sizleri asla mahcup etmeyeceğiz. Emanetiniz emanetimizdir. Gözümüz gibi bakacağız. Herkese eşit mesafede yaklaşacağız. Herkese eşit bir şekilde hizmet götürmeye çalışacağız. Hepinizi tekrar saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.